Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bosch'un 46 parçadan oluşan vidalama ve lokma uçlarının kutu açılış ve incelemesini yapacağız. Ürünümüz arkadaşlar satın aldıktan sonra bu şekilde geliyor. Görmüş olacağınız gibi arkasında hemen şöyle ibareyi yaklaştıralım, detaylıca görün. Uçlarının hakkında ölçülerden bahsetmiş. Uçlar 30 milim uzunluğundaymış. Altta da arkadaşlar vidaların boyutlarına ve detaylarına dair bilgilendirmeler yer almakta. Şurada kullanacağımız ana sapın da arkadaşlar 60 milim uzunluğunda olduğundan bahsetmiş. Şöyle Almanya'da üretildiği ya da Tayvan'da üretildiği ve Alman malı olduğu da burada yer almakta. Altta da gördüğünüz gibi 46 parça yazmakta. Hızlı bir şekilde hemen bıçağımızla jelatinini açıyoruz. Şöyle kameramızı ayarlayalım. Setimiz, hatta şu kaymış biraz. Setimiz bu şekilde arkadaşlar karşımıza çıkmakta. Şu bıçağımızı kaldıralım. Ana sapa geldiğimiz zaman arkadaşlar bunda cırcır özelliği mevcut. Cırcırlı olmasından dolayı da kolay bir şekilde montajını yaparken zorlanmadan ürünü kullanabiliyorsunuz. Şuralarda deriye benzer, kauçuk daha doğrusu, bir iki taraftan da malzeme kullanılmış. Sıkma işlemini yaparken elinizin kaymaması için. Şu ürünün arka kısmında arkadaşlar vidaları vesaire işte içerisine koyup depolayabileceğiniz bir hazne mevcut. Şöyle kapatalım hemen. Akabinde burada biraz önce kutunun arkasında vardı. Ben bu sapın uzunluğu olarak söyledim ama bu muhtemelen ek aparatın uzunluğundan bahsetmiş. Bu aparat sayesinde de arkadaşlar örnek veriyorum bilgisayar kasa montajını yapacaksınız ya da daha uzun erişmesi zor bir yerin vidasını açıp kapatacaksınız. Bu şekilde aparatla arkadaşlar bunu kolaylaştırabilirsiniz. Bunların tamamı mıknatıslı zaten. Şuradan da anlayacağınız gibi uç kısmı mıknatıslı. Herhangi bir şekilde vidaları vesaire düşürmeniz kolay olmayacaktır mıknatıs sayesinde. Örnek veriyorum. Şimdi burada lokma kaç milimlik mesela onu da göstereyim hemen. Bu lokmamız 13 milimlik. Sanırım en büyük lokmamız da bu oluyor arkadaşlar. Evet, 13 milim var, 11 milim var, 10 milim var, 8, 7 ve 6 milim şeklinde gitmekte. Bunu örnek veriyorum. Şu şekilde taktınız.
Mıknatıs sayesinde arkadaşlar herhangi bir şekilde size problem veya sorun çıkarmayacaktır. Hemen bunun testini de yapalım. Şimdi lokmadan örnek verecektik. Lokma ucuna uygun bir vidamız olmadığı için arkadaşlar bunu çıkartıyorum. Şöyle yerine takalım. Akabinde size normal bir vidayla göstermeye çalışacağım. Uçları da yakından göstermeden önce bunu hızlı bir şekilde uygulamasını yapalım. Şimdi örnek veriyorum. Bunu taktınız ve şu aparatı da taktığımızı düşünün. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mıknatısı, hatta şu an sallamama rağmen şekil A'da olduğu gibi herhangi bir şekilde düşme sağlamıyor. Bu da montaj esnasında size çok ciddi bir kolaylık sağlayacaktır diyebilirim. Bu uçların arkadaşlar çok detayları var, onu söyleyeyim. Hatta şöyle hemen yakın çekim yapacak olursam şöyle göstereyim. Mesela şu anki vidamızın ağzı bu şekilde, sağda ve solda hani artı işareti olarak düşünün ve altta, üstte, solda çapraz böyle çarpı işareti şeklinde işaretler de mevcut. Bunlara göre vidalamaları yapmanız lazım. Aksi halde vidada yalama meydana getirebilirsiniz. Yani şu an bu bunun ucu değil. Onu söyleyeyim çünkü hareket ediyor. Bunun çapraz olan hangi uygunlukta vida varsa onu takmanız gerekiyor. Ben şu an size sadece mıknatısın işlevliği hakkında değinmek istedim. Ki gördüğünüz gibi şu anda sallamamıza rağmen herhangi bir şekilde düşme yapmadı. Hemen şunu hızlı bir şekilde çıkartıp size aparatlarına yakın çekim yapayım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Şunu almıştık en son. Bakalım ürünümüzün sapında da bu mıknatıs mevcut mu? Muhtemelen mevcuttur. Ancak bunu da merak edenler olabilir. Gördüğünüz gibi bunda da mevcut arkadaşlar. Sadece uzatma aparatında mıknatıs olayı mevcut değil. Bunda da mevcut. İkisinde de rahat bir şekilde sıkabileceğiniz şöyle cırcırlı sistematiği çok güzel, onu söyleyeyim. Rahat da kullanabileceğiniz ve çok fonksiyonel olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Hızlı bir şekilde hemen şöyle uçları alalım elimize ve bu şekilde size göstermiş olayım içerisinden çıkan uçlar için. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 2, 3, 3, 4, 4,5, 5, 6 ve 7 şeklinde giden yukarıda vidalama daha doğrusu bu şekilde giden vidalarımız mevcut. Şöyle de yukarıdan gösterdiğim zaman az çok sizin kullanacağınız ürün gruplarının açıp açmayacağını anlarsınız diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar şöyle alyanlarımız var. 1,5, 2, 2,5, 3, 4, 5, 5,5 ve 6 şeklinde. O da bu şekilde yukarıda görmüş olacağınız üzere. Şöyle kamerayla net diyelim.
Alyan gruplarımızda 6'ya kadar, 1.5'tan 6'ya kadar gitmekte. Hemen bunları yerine koyup devamında vida setlerine bakalım. Sıfırdan başlayıp, yani çok ince arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Saati bile açabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Hani şu an emin olmamakla birlikte bu işten anlayanlar varsa ya da bu işi yapan arkadaşlar varsa zaten görür görmez neyi açıp neyi açmayacağını bilirler. Yorumlar kısmına da yine görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Burada da sıfırdan yine başlayıp 1, 2, 2, 3, yine 0, 1 ve 2. Bunların uç yapısı farklı olduğu için 0'ı o yüzden tekrardan başlatmış ve 1, 2'yi tekrardan başlatmış. Hatta örnek veriyorum 2 tane şöyle. Şimdi şurada mesela gözüküyor arkadaşlar. Şunu da göstereceğim. PH2 mesela yazmakta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurayı bir netleştirelim. Vidaların üstüne de bu şekilde arkadaşlar detayları yazmakta. PH1. Böyle de detaylar mevcut. Detayları gösteriyorum. Dediğim gibi bu işin içerisinde olan arkadaşlar varsa hangi vidayı açtığını ya da neyi açıp neyi açmayacağını yorumlar kısmına muhakkak yazarlar diye düşünüyorum. Yine burada da arkadaşlar bu da alyan. Alyan çeşidi, yanlış anlamadıysam ya da yanlış bilmiyorsam. Alyan grubu olarak düşünürsek 8'den başlıyor. Bu da yine 40'a kadar gitmekte. Yukarıdan da şöyle gösterelim. Ürünün malzeme kalitesi, yani materyalleri gerçekten kaliteli, onu söyleyeyim. Hatta şu boğumlarını falan da göstereyim. Dediğim gibi biz her ne kadar şu an ürünü sadece incelemek için göstersek de arkadaşlar, bunlarla iş yapmak için almayı düşünenler olabilir. O yüzden de en ince ayrıntısına kadar detaylı göstermek arkadaşlarımızın faydasına olabilir diyerekten şu an size göstermiş olduğum üründe 40 numara olarak geçen en büyük üründü. Evet arkadaşlar, lokma uçlarını da şöyle size yakın çekim göstererekten detayları paylaşayım. Şöyle kutusunda da yazıyor, ürünün kendi üstünde de yazıyor. Olur da karıştırırsanız kaç milimdi falan dememeniz için. Üzerinde de yazmakta. Şöyle gösterelim. Hatta tersten gösterirsek daha uygun olur diye düşünüyorum. Şimdi şuradan şu ölçek arkadaşlar ters olmadı. Şöyle gösteriyorum. Şu ölçek gruplandırması nedir? Onu tam bilmiyorum. Daha doğrusu aslında lokma ucu bu da ama şu ölçek ucu 16'ya 7. Yine dediğim gibi arkadaşlar burada profesyonel arkadaşlar veya kullanan arkadaşların Daha net bileceği bir konuyken ben de burada yüzeysel olarak geçiyorum. Ölçekler arkadaşlar 16'ya 7, 8'e 3, 32'ye 11, 16'ya 5, 4'e 1, 16'ya 3 ile bu şekilde kaç adet var burada hemen gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet arkadaşlar burada farklı ölçeklendirmelerde bulunan lokma uçları mevcut. 5'e 16 da olabilir ya da 16'ya 5 de olabilir. Artık isimlendirmesi her nasılsa. Yine lokma uçlarından başladığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 6 milimle başlamakta. 6 milim, 7 milim, 8 milim, 10 milim, 11 milim ve 13 milimle de bu setin son parçası yer almakta. Yine biraz önce değindiğim gibi arkadaşlar burada da manyetik ekstra uzatıcı aparat mevcut. Yine mıknatıslı. Sapına biraz şöyle değineyim arkadaşlar. Burada siyah bir uç kısım var. Bu sapa arkadaşlar cırcır özelliği eklemiş oluyor. Şöyle ürünü sağa doğru çevirdiğinizde gördüğünüz gibi, daha doğrusu ürünü dedim, şu siyah parçayı sağa doğru çevirdiğinizde sıkma yönünde, saat yönünde şöyle göstereyim, gidebiliyorken diğer tarafa gördüğünüz gibi dönmüyor. Yani cırcırı aktif değil. Çünkü bu sıkma yönünde. Eğer vida açacaksak arkadaşlar bunu sola kaydırdığımız zaman da gördüğünüz gibi saatin ters yönünde cırcır devreye giriyor. Daha doğrusu aktif oluyor. Diğer tarafta yani sıkma yönündeki faaliyetini de bitirmiş oluyor. Böyle de cırcırımızın özelliği mevcut. Yani set benim hoşuma gitti. Bu sette arkadaşlar ister istemez her işinizi görebilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle böyle bilgisayar alanında çalışanlar varsa ya da küçük ev aletlerini onaran işletme, şirket her neyse varsa bu tarz ev aletleriyle çok daha kolay işlerini halledebilir diye düşünüyorum. Kapağı da güzel arkadaşlar. Tasarımı da hoşuma gitti. Gayet de pratik. Şöyle göstereyim. Bir avucun içerisine gelecek kadar arkadaşlar ürün ebatlarına sahip. Yine detayları da göstermiş olduğum gibi başta da burada yer almakta. Ürün bu şekildeydi arkadaşlar. Diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Videolarımızı beğenir, kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.